Yine bir şey yani. Eh diyelim.
Adres sana bana ne?
Çukureko makoreko çık. Gelin lan gelin gel size hep beraber bir şey konuşacağım.
Arkadaşlar
hey, hey. Hop,
Zile basın.
Sen Astral'i...
Harcasa bizi bir şey diyemem.
Tukan burada kaç Tukan.
Niye lan benden niye kaçıyorsunuz?
Burada
Olduğum için. Biz hiçbir şekilde içeride değildik. Lazon'un cesedini hiçbir şekilde görmedik. Biz ilk başta sadece sağdan mı ne alttan mı ne bir yerden geldik. Ee, Ganalı'yı berberde gördük. Ondan sonra geldiğimizde Tuğkan abiyi yukarıda gördük yine o kadar. Yani biz içeride Tuğkan abiyi gördük. O kadar.
Ben iç, İçeri girmediğim için görmedim ben.
Ortadan çıkan birini görmediniz mi?
Yani varsa da görmedim.
Emin, Emin. Seninle ayrıldık ya biz arkamda.
Abi şunu normalde yaşasam beni üç saniye yaşatmazlar amına koyayım ya. Lan!
Sen kimsin?
Ceset.
Arkadaşlar yakaladım.
Oha.
Yakaladım yakaladım yakaladım. Kim? Ya.
Oğlum en son beni gördün zaten.
Beyaz gömlekli. O sen miydin?
Oğlum.
Bir dakika gördüm sen miydin? Tamam sensin o zaman, katil sensin o zaman.
Oğlum ne benim? Bir dakika sen lan deyişimi duymadın mı benim?
Hatırlamıyorum. Ben orada heyecanla koşuyordum.
Oğlum ne heyecanı amına koyayım.
doğru.
Sisin içinde zaten lan deyip dönüp reportladım şeyi, cesedi.
ben... ha,
Bana yaklaşan ölür.
Orada olay şuydu, ben teknisyendim, gördüm, alana koştum.
Sen şu an beni sen Sen şu an cesedin yanında beni gördüğün için şüpheli sanıyorsun. Ben de senin gibi cesedi bulandım.
Hayır. Orada canlı olan herhangi birisi zaten şüpheli olacaktı. Başka Kimseyi de saymadınız.
evet.
Neyse Biz sizi bir öldürsünler de görün amına koyayım.
Aldığını yakaladık.
Çocuk orada berber.
Oğlum ya nasıl oldu bu ya? Ya nasıl oluyor abi bu kafayı yiyeceğim amına koyayım. Bak az önce e, ben, şey yapamam öyle
ben, ben
tamam, tamam,
bak Sait de az önce suçlandı, susturuldu. Sayne şu an suçlanıyor, konuşamıyor.
Fulya abla bas sen oraya.
Vent atmış
Bence Mert'te bir sakatlık var bak. Şu...
Tuğkan abi
Yani okey.
Zile basmayın. Zile basarsanız ben ölüürüm. Zile basarsanız ben ölürüm.
Niye?
Evet.
Abi
Direkt, direkt zile basma. Şu an tetikçimiz var. Çat diye çakarlar.
Harbi mi?
Evet, Baboli çok... Baba, Baboli güvercin mi lan acaba? Çok geziyor bak.
Evet çok geziyor.
Zile Zile basarlarsa eminim.
Olması lazım şu an burada.
Lan Baboli'yi kesti biri.
Baboli'yi öldürdüler lan.
Kim Baboli'yi kesti?
Baboli belli etti herhalde.
Lan Baboli'yi kim kesti?
Tuğkan, Tuğkan abi kesti.
Ben kestim, ben kestim. Sakin, bas, basmayın, basmayın,
Dur, basmayın,
basma, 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 Doğru diyor, doğru diyor.
basma.
Ben güveniyorum, güveniyorum.
Basma, Baboli'yi öldürmek zorundaydım. Çok tek tek hepinizi geziyordu. Ee, zile basarsak Black Rose'u öldürürler. Tamam mı? Şu an ama ben de göte geldim. Fule seni suçladığım için söylemiyorum. Fule rolü ne?
Sence burada söylemek mantıklı mı?
Artık mantıklı.
Söyle
Çıktı.
Çabuk söyle artık.
Hayır mantıklı değil. Niye söyleyeyim? Saçmalama.
Tuğkan abi kanunsuz, ben mühendis, sen...
Aha. Self report.
Karakolun sağ altta şeye giderken
Arkadaşlar ben söylüyorum bakın ben astralim tamam mı? Ben ben arkadaşlar söylüyorum bir dakika.
Keşke raporlamasaydın da Allah'a emanet olun.
Ben ben- ben astralim açık açık söylüyorum. Ben astralim ve gezerken Ganalı sen neredeydin en son?
Sen nasıl astralsın ya? Kanunsuzun dedin öldürdün abi.
Oğlum astralim ben.
Emin.
Ee, ga, ga, Ganalı.
Ben dodo kuşuyum şaka yaptım. Ben dodo kuşuyum şaka yaptım.
<laughs> O geçti bile zaten sis basıldı o ara. What the fuck?
De. Manyak çocuk. Manyak çocuk.
Arkadaşlar elime düştün. Elime düştü. Tuğkan katil. Tuğkan'a oy vermeyen
Ne alaka? İlk defa oynayacağım bir zımbırtı. Baboli ile gezeceğim bu sefer.
Ha. Allah aşkına benle gez.
Baboli ile gezeceğim ki... E,
Az önce de gerçekten beni kötü hissettirdin ya.
tamam. Şeyde, Yok lan ben ama oyun yaptım orada. Yapacak bir şey yok. Yok.
Ana! Lan!
Hadi beraber geziyoruz.
Lan!
Gel gel.
Çabuk!
Ananı sikeyim.
Tutun şunu! Yalvarırım beni sikin!
Çok korktum. Çok korktum.
Yalvarırım beni!
Aa, bomba attı biri. Ah siktir artık. <laughs> Ah siktir artık. Ah siktir artık. Ko- Kordinin Kordinin çektiği çile.
Evet.
Ya harbiden ya.
Arkadaşlar ben Tuğkan abi Baboli neredeyse oyun boyunca yan yanaydık. Onu söyleyeyim de.
Tam biz de altı kişi say yukarıdaydık neredeyse.
Altı kişi.
Biz o altı kişi say. altı kişi say.
Mert vardı, Lazona, Sait, ben, Sayna. O kadar. Kaç oldu?
Kanka buradan bir şey çıkmaz amına koyayım.
kim yok yani?
on kişi var lan oyun.
Bence Tuğkan abi.
Bence de Tuğkan abi.
Asın beni. Hemen asın beni.